Ülkemiz maalesef birçok deprem felaketi yaşamış, ölümler, yıkımlar görmüş, deprem riski olan bir coğrafyadadır. Yaşanan her depremden sonra alınmamış tedbirler, ihmal eksiklikleri, güvenli olmayan yapılar, müdahale ve koordinasyon yetersizliği gibi birçok konu tartışılır ve söylemde kalır. Ancak kaybettiklerimizi hiçbir şey geri getiremez.
İl Afet Risk Azaltma Planları çerçevesinde tüm Türkiye'de seksen bir ilde bu planlar iki bin yirmi iki yılı başlarında yürürlüğe girdi. Başkanımız Muhittin Böcek'in önderliğinde çalışmalara başladık.
Deprem Master Planı'nın koordinasyonunu biz yürütüyoruz.
on dokuz ilçenin de beraber meslek kuruluşları, sivil toplum kuruluşları, yani ilgili herkesin görevli olduğu iki bin yirmi iki yılında başlayıp otuz bir on iki iki bin yirmi beşte bitecek bir çalışma.
Başlıklar yapı envanteri, risk analizi, master planına ilişkin raporlama ve öneriler şeklinde.
Şimdi hemen önümüzdeki süreçte bu envanter çalışmalarının bitirmesini bekliyoruz. Envanter çalışmaları biter bitmez saha çalışmalarına gidilerek bu mevcut yapı stoğunun olabilecek depremdeki davranışı ne olacağı konusu belirlenecek.
Depremi biz engelleyemeyiz. O zaman bizim ona karşı ne olmamız gerekiyor? Hazırlıklı olmamız gerekiyor.
Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak kentimizde olabilecek bir deprem felaketinin etkilerini azaltmak ve kentimizin depreme karşı dirençli hale getirilmesi amacıyla Deprem Master Planı'nı hazırlıyoruz.
Antalya için çalışıyoruz.